Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere CS:GO sunucumuza nasıl web ünlem vs Knife'ı yükleyebileceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce bize iki tane dosya gerek. Birisi PTAH yazıyor burada, PTAH. Bu plugin'i kurmamız için önemli bir etken. Bu da bir plugin. Bunu da kurmamız lazım. Bu ikisinin de linkini alta koyacağım arkadaşlar. Ücretsiz zaten, Google'a yazsanız da çıkıyor. Arkadaşlar, ilk önce şuna gelelim. Bunu bir kurmamız lazım serverımıza. İndireceğimiz yere gelelim. Ben buraya kuracağım şimdi size göstermek için. Zaten tam bir video çekiyordum. Yanlışlıkla videoyu silmek zorunda kaldım. Source mod. Extension'ın içindekilerini extension'a. Game data'nın içindekini game data, script'in içindeki include'un içindeki PTH'da aynı scripting include içine kopyalıyorsunuz. Tamamdır. PTH denen yani PTAH pluginimiz yüklendi. Şimdi Weapon Knives, Addons, Source Mod. Arkadaşlar, CFG'yi de direkt CSGO dosyasının içine atın. Ben şu an öyle bir dosya olmadığı için atmayacağım. Yani kurmadığım için. Addons'a girelim. Configs'in içindeki weapons dosyasını direkt configs'e atıyoruz. Plugins'e direkt plugins'e atıyoruz. Script'i direkt ikisini kopyalayıp script'e atıyoruz. Translations'a tutup çekip sürükleyip translation atıyoruz. Tamam, pluginimiz kuruldu fakat çalışmayacak arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Configs'e girip Core ini'ye girip en aşağı inip burada follow server guidelines'ı burası yes olacak size. Burayı no yapacaksınız. No, no ise direkt kullanabilirsiniz. Bu çok önemli arkadaşlar. Plugin çalışıyor ama skinler yüklenmiyor eğer bunu evet demezseniz. Bu kadar. Sunucumuza girdiğimizde ünlem vs knife'ımız oluyor. Not olarak şunu bırakayım arkadaşlar. Gloves plugin'i farklı bir plugin. Onu da belki başka bir bölümlerde gösteririm. O da çok kolay kuruluyor dediğim gibi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.